Merhaba arkadaşlar. Şimdi ise size Google Gemini üç Pro özelliğine, yani yapay zekasının yeni gelen bir özelliği göstermiş olacağım. Bu da araçlar kısmına tıklıyorsunuz. Görsel düzen diye. Bu da şu an test aşamasında bir özellik var. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Buradan yine düşünebilen modeli seçmem gerekiyor. Şimdi diyelim ki bize kediler hakkında araştırma yap diyelim. Kediler hakkında araştırma yap. Bunu diyelim. Bakalım bize nasıl çıkacak. Görsel düzen özelliği, özellikle güzel içerikler üretmek istiyorsanız, araştırma yaparken güzel bilgiler görmek istiyorsanız, yani daha güzel bir formatta görmek istiyorsanız kesinlikle denemeniz gereken bir araç arkadaşlar. Bunu size kesinlikle tavsiye ederim. Biraz daha bekleyelim. Bakalım neler karşımıza çıkartacak.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
Evet, şimdi kediler hakkında kapsamlı bir araştırma rehberi hazırladı. Burada şu önemli. Normalde tek bir sayfa düzeninde bu bilgiler gelirken görsel düzen özelliğinde daha ilgi çekici ve daha meraklı bir şekilde sanki kitaptan okuyormuşçasına güzel bir tasarımda bunlar geliyor. Şöyle bakın. Bunları büyük ihtimal kendisi oluşturuyor. Ya da internetten bulup getiriyor arkadaşlar. Daha sonra ise böyle başlık, görseller, alt bir bilgilendirici metin, alt başlıklar ve bunlar hakkında genel bilgiler arkadaşlar. Böyle yanında görseller de var. Yine bunlar hakkında bazı şeyler var mesela şöyle. Böyle bakabiliyorsunuz. Yine üzerine tıklayınca daha detaylı bilgiler geliyor. Daha sonra ise arkadaşlar şöyle bir şey var mesela. Burada özellikle kedi ırkları hakkında bilgi veriyor. Şöyle kaydırabiliyoruz mu acaba? Evet, böyle kaydırabiliyormuşuz arkadaşlar. Daha sonra ise bir tane test gibi, araştırma gibi içerikler var. Bunu görebilirsiniz. Bu da küçük bir anket var. Bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine diğer bilgiler hakkında bakalım ne gelecek karşımıza. Yani güzel bir hem araştırma hem bilgilendirme hem soru sorma gibi çeşitli bilgiler var arkadaşlar burada. Yani kitap okuyormuşçasına güzel bir Wikipedia gibi bir arayüzden okuyormuş gibi size güzel bir içerik sunuyor arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz. Ben bunu bilgilendirme amaçlı size gösterdim. Herkese iyi günler dilerim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.